Az gören bebeklerde görme gelişimi oldukça önemli. Görmesini olabildiğince verimli kullanmamız gerekiyor ve bebeğin bunu kullanmasını ona öğretmemiz gerekiyor açıkçası. Temel prensibimiz az gören bir çocuk için tüm şeyleri karşılamak yerine onun yapabilmesini, bağımsız olarak gerçekleştirebilmesini sağlamaktır. Şimdi örnek verecek olursam, örneğin bir, bir bebeğimiz sadece bir metre mesafeden görebiliyor. Bu durumda bir metre mesafeden gören çocuğun örneğin üç beş metre ötedeki bir oyuncağı görmesi ve ona doğru hareketlenmeye çalışmasını pek beklemiyoruz. Düz beyaz zemin üzerindeki oyuncakları çok daha rahat görebilir bir bebek. Onun için yere düz beyaz bir çarşaf seriyoruz. Ondan sonra da görebileceği mesafeye, bu mesafe bir metre ise bir metreye, üç metre görebiliyorsa üç metre mesafeye oyuncağını koyuyoruz ve çocuğun ona hamle yapmasını e, sağlamaya çalışıyoruz. Bu esnada çocuk hemen ona hamle yapıp ulaşamayabilir ama ona doğru bir tepki verdiğinde mutlaka onu desteklemeniz, alkışlamanız veya hatta onu sevdiğinizi göstermeniz, okşamanız gerekir. Yani onun e, yapmasını istediğiniz harekete doğru bir hamle yaptığında, bir davranış gösterdiği zaman onu desteklerseniz bir sonraki tekrar gördüğünde, göz teması kurduğunda oyuncağı e, ona doğru emeklemesi için veya ona doğru dönmesi için onu teşvik etmiş, etmiş olacaksınız. Aksi takdirde eğer sürekli tüm oyuncakları çocuğunuzun yanına getirirseniz, onun ulaşabileceği yere getirirseniz bu durumda onun hareketlenmesini sağlayamazsınız. Ee, bu nedenle ilk yapacağımız şeylerden bir tanesi bu. İkincil olarak örneğin çocuğumuz biberonunu kendisinin bağımsız olarak kullanmasını istiyoruz. Bunun için az gören bir çocukta e, dümdüz şeffaf bir biberon yerine bir biberonun üzerine şeritler konulması onun onu daha iyi görmesini, daha iyi kontrol etmesini sağlar. Bu nedenle onun günlük yaşamında kullanacağı bir kaşık olabilir, bir biberon olabilir veya bir kıyafet olabilir. Bunları mutlaka ona vereceğimiz zaman veya bir oyuncak olabilir. Bunlar eğer üzerinde şeritler bulunan, yani beyaz kırmızı, beyaz e, siyah, beyaz mavi şeklinde şeritleri olan eğer oyuncaklar olursa, e, çocuğumuzun görmesi az bile olsa bu görmeyi kullanarak o oyuncağı kullanmasını, o kaşığı kullanmasını sağlayabiliriz. Bunun haricinde diğer söyleyeceğim önemli şey ise çevresindeki insanları, odanın içerisindeki insanları normal şartlarda bebeğin takip etmesini, görmesini isteriz. Bu anlamda ailemizdeki e, anne, baba ve kardeşlerin çizgili kıyafetler giyiyor olması onların daha dikkat çekici hale gelmesini sağlar. Çocuğumuzun eğer görme oranı az bile olsa annesinin odanın içerisinde olduğunu fark etmesini sağlar ve kendini güvende hissetmesini sağlar. Bunun yanında çocuğun el becerilerinin motor gelişimini arttırmak için e, oyuncaklarını elinde tutmasını isteriz. Bunun için e, aslında çocuk belki ellerini kullanmasını da nasıl e, bilmiyor o esnada, tüm bebekler gibi. Elini fark etmesi için renkli bileklikler kullanabiliriz. Bunun yanında e, Renkli bileklikler ve üzerinde şeritler olan oyuncakları elinin sırtına öncelikle değdirip daha sonra onun kendisinin almasını sağlamak, onun ellerini kullanmasını teşvik edecektir. Lütfen tüm bu aşamaları gerçekleştirirken çocuğunuzun yaptığı her olumlu davranışı destekleyin ve ona teşvik edici sözler mutlaka söyleyin. Bunun yanında örneğin çocuğunuzu giydirecekseniz hep aynı kelimelerle giydirin. Yani şöyle, hadi şimdi giyiniyoruz, hadi eller havaya dediğinizde bir süre sonra çocuğunuz artık giyineceği zaman ellerini kaldıracağını bilir ve ona göre hareket eder. Dolayısıyla az gören bir çocuğun ailesinin bu konuda bilinçli olup bu konuda geliştireceği davranış yaklaşımları ile hayata bağımsız bir birey olarak katılmasını sağlamak oldukça önemli. Aksi takdirde onun az olan görmesini eğer kullanmasını ona öğretemezsek, her şeyi ona hazır olarak verirsek bu durumda hem görme gelişimini geriletmiş oluruz hem de bağımsız bir birey olarak hayata katılmasına destek olmamış oluruz. Çocuğumuzla yapacağımız aktivitelerden bir tanesi de evi tanıtmak. Ona mutlaka kanepeleri e, yanında destek olarak kollarından tutarak o kanepeleri göstermek, tanıtmak gerekiyor. Ve bu şekilde ancak onun e, yavaş yavaş yerde oturduğu yerden ayağa kalkmasını, sıralaması için ona destek olabilirsiniz. Bir anne ile bebe arasındaki en önemli iletişimlerden bir tanesi göz teması. Az görmesi olan bir bebekle göz teması kurmakta zorlanabilir anne. Burada aslında yardımcı bir şey var. O da annenin makyaj yapması. Eğer annenin yapacağı bir abartılı makyaj faydası olabiliyorsa, özellikle işte allık kullanması, ruj kullanması, gözlerine far veya e, rimel kullanmasıyla birlikte mimiklerini daha belirgin hale getirdiğinde belki bebeğimiz artık annesinin yüzünü daha iyi görebilir, gülümsediğini fark edebilir. E, bu nedenle mutlaka bununla ilgili bir e, deneme yapılmasında fayda var. E, lütfen bu faktörleri göz önünde tutun ve gerekli profesyonel yardımı alırken, yani bir göz hekimiyle profesyonel olarak e, muayene ve takiplerimizi devam ettirirken mutlaka ev içerisindeki yaşam şartlarını da bebeğimize göre düzenleyelim ve onun gelişimini destekleyelim.